Herkese merhabalar. Bugün çok kolay patatesleri tek tek kızartma derdi olmadan fırında patates oturtması hazırlıyoruz. Hemen tarifimize geçelim. Öncelikle tavama dört yemek kaşığı sıvı yağımı alıyorum ve iki yüz yirmi gram kadar kıymamı iyice ezerek karıştırıyorum. Kıymalar biraz kavrulduktan sonra içerisine iki adet soğanımı ekliyorum. Onları da biraz kavurduktan sonra içerisine sarımsağımı ve salçamı ekliyorum. Hepsini beraber iyice kavurdu-, kavuruyorum. Daha sonra içerisine bir adet domatesimi de ekliyorum. Domatesleri şöyle biraz ezerek karıştırıyorum. Daha sonra tuzumu, baharatlarımı ekliyorum. İyice hepsini harmanladıktan sonra domateslerim iyice yumuşasın diye içerisine bir bardak sıcak su ekliyorum. Su çekene kadar pişiriyorum. Bir yandan da patateslerimi halka halka doğruyorum. Patateslerimiz ne ince ne de çok kalın olacak. Borcamımı bir fırça yardımı ile yağlıyorum. Patateslerimi tek sıra olacak şekilde diziyorum. Tüm patatesleri dizdikten sonra kıymalı harcımın yarısını patateslerimin üzerine yayıyorum. İyice yaydıktan sonra ikinci katımı da diziyorum. Tek sıra halinde olacak. Tüm patateslerimi dizdikten sonra kalan tüm kıymalı harcımı da ekliyorum ve hepsini yayıyorum. Hepsini yaydıktan sonra son, e, patateslerimizi de diziyoruz. Hepsini dizdikten sonra üzerine bir fırça yardımı ile yağlayalım. Fırınımızı da iki yüz dereceye ayarlayalım. Tamamen iki yüz derecede ısınmış olması gerekiyor. Daha sonra yağlı kağıt ile borcamımızı saralım. İyice sardıktan sonra üzerine de alüminyum folyoyu ekleyelim. Folyoyu da ekledikten sonra fırınımıza ekleyebiliriz. iki yüz derecelik önceden ısıtılmış fırında yirmi dakika pişireceğiz. yirmi dakikanın sonunda ise folyoyu ve yağlı kağıdı çıkartalım ve patateslerin üzeri iyice kızarana kadar böyle bir on beş dakika daha pişirelim. Piştikten sonra yemeğimiz hazırdır. Patatesleri tek tek kızartmadan tek seferde fırında çok kolay ve çok lezzetli bir ana yemek tarifidir. Hem davet sofralarınıza hem böyle akşam yemeklerinize çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir yemek. Denemenizi kesinlikle öneririm. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.